Beyaz T V ekranlarında canlı yayında Renkli Hayat programıyla karşınızda olmaya devam ediyoruz. Bereket ritüelleri nelerdir? Bilinçaltının nasıl bir gücü vardır ve isim analizi nasıl yapılır? Evet, şimdi canlı yayınımızda spiritüel danışman Tuğçe Işınsu var. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Şimdi öncelikle bereket ritüelleri nelerdir Tuğçe Hanım?
Evet, şimdi bereketle ilgili ilk evvela sorun, blokaj, tekrar eden bir negatif süreç yaşıyorsam bu benim ruhsal hafızam ve bilinçaltımdaki bereket, para, bollukla ilgili geçmiş yaşamla alakalı olan kayıtlar, kodlardır. İlk evvela tabii ki bunlardan arınacağım. Bunlar belli başlı ne olabilir? Aileden geçen kodlar, çocukluktaki parayla ilgili korkularım, geçmişte kıtlık yaşadığım anılar var. Bunları çok içselleştirip ruhsal hafızamda tutmuş olabilirim. Geçmiş yaşam karma borçları, ailedeki karma borçlarını sirayet etmiş olanları gibi olabilir. Bilinçaltı temizliği ve regresyon tekniğiyle bilinçaltımı bolluk, bereket anlamında tam olarak arındırdıktan, şifalandırdıktan sonra şimdi anlatacağımız ritüelleri kişiler evlerinde de uygulayabilirler. Şimdi dolunay zamanında bereket ritüeli yaptığımda vardı.
Daha geçenlerde vardı değil mi? Süper dolunay vardı hatta.
Hem de Boğa burcunda olduğu için bereketi, parayı oluşturmayı artık son tamamlamaları da simgeliyordu. E, hala biraz etkileri var. Önümüzdeki haftadan sonra dağılacak. Dolunay tamamlamak demektir. Bir şeyleri artık sonuna tamamlamak, bitecekse bitmesi, artık oluşturacaksam oluşturmam. Boğa burcu direkt olarak gayrimenkul, alım, satım, gerçekçilik, ev, evin içi ve aile ile ilgili yatırımları da simgelediği için bu tarz konularda da ritüel yapmak için uygun bir dönemi sembolize etmiş oldu.
Özellikle ben ilgileneyim. Ben de boğa burcuyum çünkü. <laughs> Evet.
Evet. Şimdi ev öncelikle şifaya ve enerjiye, berekete açılmış olmalı. Mesela bir ev satın aldığımda veya bir eve yeni taşındığımda kirada olabilir. Orayı enerji anlamında temizlemek zorundayım. Benden önce yaşamış olan insanların olumsuz anıları, borçları, orada edilmiş kavgalar beni bloke etmemeli.
Hı hı. Hı hı.
Enerjisel mekan temizliği yapılmadan bereket ritüeline geçilmesi bazen çok da fayda vermiyor. Bunu ofis için de aynı şekilde söylüyorum. Mesela benden önce bir ofis kiraladım. Orada iş yapmış olan kişi ahlaklı mıydı, doğru muydu, işler etik miydi, herkesin bütün hayrına şekilde para kazanıyor muydu? Bunları biliyor olmam gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü alanların mesela halılar, yastıklar, köşeler evlerde ve ofislerde enerjiyi tutar. Mesela bir kavga ettikten sonra bir halıyı silkelemek, en basitinden söylüyorum, bir yastığa biraz vurmak, eşyaları böyle birer santim oynatıyor olmak, e, mavi beyaz renklerde mum yakmak, ada çayıyla evi tütsülemek, mutlaka evde bazı kristal ve aynaları bulundurmak destekleyici olacaktır.
Hı. Hı. Ne yapmak lazım peki bu enerjiyi temizlemek için?
Şimdi ada çayıyla, özellikle yağıyla bir tütsü yapmak lazım ve buna devam etmek lazım. Dolunay gecesi başlarsam yedi gün süreyle devam etmesi benim hayrıma olacaktır. Taş alırken bereketi artırıcı mesela akik taşı, ametist, lal, bunlar hem enerjimi yükseltecek hem de eve doğru anlamda bereketi çekecektir. Tabii bu taşlarla çalışmam lazım. Bir, bir gece dolunay yeni ay ışığı altında bekletiyorum. Ayrıca bir gece toprak altında bekletiyorum ki şarj ediyorum.
Hmm. Evet.
Kendi enerjime uyumluyorum.
Bu olumlama cümleleri mesela bereket benimle, bereket benim en doğal hakkım, bolluk içinde yaşıyorum gibi birçok türetebilecekleri değerli izleyeceğinizin olumlama cümlelerini hı hı. sol avucumda taşı tutarken kodlamam ve kayıtlamam gerekiyor. Yani ametist aldığımda, bir e, akik aldığımda veya bir kehribar taşın üzerine enerji olarak çalışabilirim. Hı hı. Olumlamaları evin bereket köşelerine, birçok insanın artık evinde ve ofisinde bereket köşesi var. Bazen de bilmeden bunları kurmuş oluyorlar ve bu alanlar mutlaka enerji açıyor. Buralara koyabileceğim gibi hı hı. saksının içine de koyabilirim. Bir de kristalli bir su yaratabiliyorum. Kristal kase veya cam sürahiden, su içeceğim kaseden bahsediyorum.
Evet.
Kase olabilir, sürahi olabilir. Kodladığım taşımı oraya yerleştiriyorum. Yeni ay enerjisine yaparsanız evet hızlandırmış da olacaksınız taşın hazırlığını.
İçine, suyun içine.
Üç gece kadar bekledikten sonra bu kristalli suyu içebilirim. Hmm. Şimdi başaklarla ilgili bir ritüel anlatayım. Bu kuru başaklar vardır.
Buyurun.
Bunlar sembol olarak da bilinçaltımıza sürekli sinyal gönderdiği için mesela ben bu ritüeli şu anda yapıyorum. Bu beni dönüştürecek ve bereket enerjimi açacak.
Hı hı, hı.
Oradaki ana konu benim odaklanıyor ve inanıyor olmam.
Hı.
Arındıktan sonra mesela arınma esnasında evde bereket enerjisini açığa çıkaracak bazı tütsüler de yakabilir. Mesela portakal, limon, okaliptüs gibi tütsüler arındırmanın dışında bereket, canlandırma, ilham ve parayı çeken bazı etkilere de sahiptir.
Sahip.
Mesela çörek otunu, kişniş tohumumu bir e, mor ipek kaseye dikip bunu para cüzdanıma koymam ve onu her gördüğümde tekrar bilinçaltıma kaydedeceğim o kodlar yine bereketimi artırabilir. on dokuz adet başak alıyoruz, kuru başak hı hı. ve altın sarısı bir iplikle veya iple bunu ağzından ucundan bağlıyorum. Bir ucundan kesiyorum. O kestiğim küçük kurdeleyi altın sarısı olan para cüzdanımda tutuyorum. Diğer başaklarımı evimde yaratacağım bir bereket köşesinde tutabilirim. Hmm. Bereketle ilgili ritüelleri yaparken dediğim gibi en başına arınmış olmak çok önemli. Ama para kirlidir. Paran varsa manevi anlamda yükselemezsin, seni sevmezler, çok para mutlaka sağlık sorunu yaratır gibi kayıt ve kodlarım varsa bereket ritüellerine geçmeden önce önce kendimi arındıracağım bilinçaltı ve ruhsal hafızada, sonra ritüellere yönelmem çok daha iyi olacaktır.
Evet. Peki hangi figürler şans getirir evimizde ya da iş yerimizde bulundurmamız ya da bulundurmamamız gereken figürler hangisidir?
Evet. Şimdi mesela birisinden ayrılıyorlar, bir ilişki veya bir evlilik bitiyor veya bir dostluk bitiyor. O insandan kalmış olan ve bana negatif hafıza veriyorsa, olumsuz enerji veriyorsa bu eşyaları artık sevgiyle birisine bağışlayabilirim. İhtiyacı olan birisine verebilirim. O enerji orada kaldığı sürece, ki bazı eşyaların kodlama özelliği vardır. Camlar, kristaller, demin söylediğim gibi halılar, bazı antike eşyalar bir alana girdiği anda güçlü bir enerji ve titreşime sahipse o alanı hakikaten bozabiliyor. Mesela anlamsızca odaya girdiğim anda bir anda kavga ediyorum. Çok sevdiğim bir insana kötü bir söz sarf ediyorum veya o eşyanın bulunduğu odaya girdiğimde, o halının üzerinde yürüdüğümde, çok fazla kavga edilmiş halının üzerinde Orada mutlaka eskiyle ilgili olumsuzlukları düşünüyorum. Bu enerjilerden kişiler anlayabilirler. Bu anlamda mesela sirkeli su, kaya tuzuyla arındırma gibi çalışmalar iyi olacaktır. Kırılmış olan, yarım kalmış olan, teki olmayan objeler iyi gelmez. Mesela tuz ve biber alıyorum. Tuzlu kırılıyor. O biberli o camı, o porseleni kullanmam doğru değil. O artık enerji olarak tamamlanmış ve evden dışarı e, çıkması gerekiyor. Çok enerjisine emin olmadığım insanlardan gelen hediyeleri de yine sevgiyle bağışlayabilirim. Karşı taraf o enerjiyi bilmediği için ona kötü gelmeyecektir. Ama bana kötü geliyorsa onunla bağımı kesmem gerekir. Kullanmadığım her eşya beni geçmişe itecektir ve bilinçaltında beni tekrar bloke eder.
Evet, şu anda e, yayında gördüğünüz telefon numaralarından da bize ulaşabilirsiniz. Sorularınızı iletebilirsiniz. Hemen bilinçaltından bahsedelim.
Evet.
Bilinçaltı nedir? Nasıl bir gücü vardır bu bilinçaltının?
Evet, aslında her şeyi bilinçaltıyla yapıyoruz. Bilinçaltının çok basit e, anlatımı ve açılımı aslında bilincinde olmadığım her şey ve benim yönetildiğim ana kumanda aslında orası. Bilinç seviyesinde ben kim olduğumu biliyorum. Fakat bilinç seviyesinde sorunlarımı çözemiyorum. O zaman ruhsal hafızamdaki kayıt, kod ve eski anılar, bilinçaltındaki korkular beni yönetiyor demektir. Bilinçaltı temizliğine ihtiyacım olduğunu nereden anlayabilirim? Hayatımda tekrar eden sorunlar. Her işi kurduğumda iflas ediyorum. Her ilişkiye başladığımda sonuna evlilikle getiremiyorum. Veya uçak binmek korkum sürekli olarak devam ediyor. Veya üç kilo veriyorum sonra on kilo alıyorum. E, şişmanlama ile ilgili kayıt ve kodlarım var gibi düşündüğünüz her sorunun çözümü aslında bilinçaltında mevcut. Bugün günümüzde meditatif yöntemlerle kolayca bilinçaltı kanalına inerek oradaki sorunların neler olduğunu görüp önce kabule geçerek sonra şifalandırarak hayatımızda çözümlere ulaşabiliyoruz. Bilinçaltı ile ilgili çalışmalarda kişinin öncelikle sorunu saptamış olması, bırakmaya hazır olması, kabule geçmiş olması ve gelecek korkusu taşımaması lazım. Hmm. Mesela bize gelen danışanlarda bazen şöyle oluyor. Kötü giden bir ilişkisi var. Fakat bilinçaltı temizliğine niyet etse de onun ne olduğunu orada detaylı açıkladığımızda korkabiliyor. Bu çalışmayı yaptığımda mesela bana şiddet gösteren veya sevmeyen bir beyefendiyle birlikteyim. O insan hayatımdan gidecek mi? Evet, arındırma ve tamamlama enerjisinden sonra bizim hayrımıza olan olmayan her şeyle ilgili bir ayrım olacak.
Niye insan onun olur?
Evet, hayrıma olanlar hayatıma çekilecek. Artık benim tekamülümde yeri olmayan konular ve kişiler beni bırakacak. Biz bırakmakta çok zorlanan kişileriz aslında.
Evet.
Mesela Türkiye gelenekçi de bir ülke olduğu için insanlar geçmişe de bağlılık gösteriyor. Bu da ruhsal hafıza ve bilinçaltımızdaki bir kayıt aslında. Bugünü çok yaşayamıyoruz, anda kalmıyor ve bazen gelecek kaygısı yaşayabiliyoruz. Hı hı. Genelde gelecek korkusuyla ilgili kişiler bilinçaltı temizliği yaptırabiliyor.
Evet. Peki bilinçaltı olumlaması, ruh eşi ve ruh ikizi nedir? <laughs> Aynı şeyler mi?
Şimdi ruh ikizi mesela benim bir kadın arkadaşım, benim kardeşim veya kuzenim de ikiz ruhlar gibi birbirimize benzeyebiliriz. İşte bunu Amerikalılar twin flame diyor.
E, ruh eşi dediğimde kadın erkek ilişkisi, aşk ilişkisine daha çok giriyor.
Hmm.
Bazen ikiz ruhlar aşkta yaşar ama hiç ikiz ruh olmadığım birisiyle ruh eşi de olabilirim. Bana aynalık eden, karma ve kader planında olan, bana yaşam dersi vermek için gelen, telepatik bağım olduğu, mutlaka kaderimdeki dönüm noktasında yeri olan bir kişi.
Hmm. Evet.
Onunla evlenebilirim, evlenmeyebilirim. İkiz ruhlar aynı şekilde hareket eden, birbirine hiç konuşmadan bir takım mesajları spiritüel yolla, kanalla iletebilen, aynı yaşam amaçlarına sahip olan kişiler. Mesela bir kursa yazılırsınız, tıpatıp aynı amaçlara sahip olan birisini görürsünüz orada. Veya on beş yıllık arkadaşınızdır. Hiç ona bir şey söylemeden o sizinle ilgili her şeyi çok iyi biliyordur.
Evet.
Saçınızı hiç birbirinize sormadan aynı renge boyatırsınız. Aynı yerlerden alışveriş etmişsinizdir. Bütün seçimleriniz aynıdır. İkiz ruhlar eş ruhlarla aynı değil ama bazen ikiz ruh olan kişiler evlenebilir veya aşkta yaşayabilir. Ama şunu söylemek lazım, özellikle eş ruhlarla ilgili birçok yanlış ve kötü, bize iyi gelmeyen ilişkiler yaşıyor olacağız hı hı. ruh eşimizle buluşmadan önce. Çünkü arınmamız için kötü şeylerin olması, o insanların bize aynalık edip bak sende neler yanlış ve kötü gidiyor bunları göstermesi lazım. Ruh eşim bugün hayatımda değilse hala aşkla ilgili gerekli yaşam dersini almadığım için olabilir.
Evet. Peki aldatmanın bilinçaltına etkileri nelerdir?
Bir kere aldatılan bazen çok yoğun kayıtlar yapıyor. Ben bundan arındım veya o beyefendiyi veya o hanımefendiyi unuttum sanıyor ama öyle olmuyor. Bir sonraki ilişkisinde tekrar aldatıyor. Bunun sebebi şu: bilinçaltına iyi ve kötü ayrımı yok. Anıyı olduğu gibi kaydediyor. O aldatma kaydı bana ruhsal hafızada bilinçaltına kayıt olduğunda hı hı. tekrar tekrar aynı şeyi bana iletir ve yaşatır bilinçaltı. Tekrar geri dönüp kaydın silinmesi lazım. Aldatılan kişilerin kesin olarak kendileriyle ilgili o olayın içindeki sorumluluğu almaları lazım. Yani bu olay benim başıma geldi, benimle de ilgisi var. Demek ki ben burada bir şey öğreniyorum. Acaba değersiz miyim, kaybetme korkum mu vardı? Ya da bu ilişkinin bitmesi mi gerekiyordu? Bu bir bahane miydi? Ee, bir yol ayrımına giderken ki bir vesile miydi diyebilmesi lazım. Direnç gösterir. O kişiyi suçlarsam yine aldatılabilirim çünkü.
Evet. Son olarak isim analizi nedir?
Evet.
Ee, bir isim analizi yapmak ister misiniz burada canlı yayında?
Evet, örnekle açıklayalım hemen sizin isminizden, Nefise isminden.
Buyurun. Benim ismimden.
Evet, çünkü e, ses enerjisi kadar isimlerin akrofonolojik değerleri, harf değerleri de bizim hayatımızda çok önemli.
Buyurun.
E, mesela bir aile büyüğünden geçiyorsa ismimiz, sizde olduğu gibi babaanneden geçiyor.
Evet, benim babaannemin ismi.
O insanın güzel özelliklerini karma yolu ve aileden geçen enerji mirasıyla bana yükler. Şimdi N harfi zoru sevme, zoru seçme, iddialı olmak ve her şeyi beğenmemektir. E harfleri iki tane olduğu için iletişim gücü, denge kurma, empati, insanları çok sevme özelliği. İ harfi biraz yalnızlık, yalnız başıma daha iyi başarabilirim duygusu. F harfi de güven verme, hayatta en çok güven enerjisini insanlara yayma özelliği.
Vardır, severim yalnız.
İsimlerimizde en önemli olan şey para, bolluk, bereket, sevgi ve huzur istiyorsak son harfin açık olması. Nefise'de E harfi devam ettiği için Burada bir devamlılık var. Bir de Beyaz T V'yi kısa yapmak istiyorum.
Yapın buyurun Beyaz T V'de.
Beyaz isminden dolayı ak olmak, e, saf olmak, iyi niyetli olmak, yeni sayfa açmak gibi bir enerjiye gönderme yapıyor. B harfiyle başladığı için B harfi zaten uyum, insancılık, iletişim gücü. Zaten burası da iletişimle ilgili bir iş yapan kurum.
Evet.
E harfi sevgi, mütevazılık. Y harfi çok yaratıcı olmak. Mesela Beyaz T V'de çok yaratıcı, başka iş kanallarda olmayan tarzda yapımlarda oluyor. A harfi güç ve ego. Z harfi asla prensiplerden ödün vermemek. Hem yumuşak hem de iddialı bir isim taşıyor Beyaz T V.
Evet, gerçekten e, uygunmuş, ismine uygunmuş.
Evet, güzel olmuş.
Öyle aynen. Çok teşekkür ediyoruz. Son olarak kitabınızdan biraz bahsetmenizi istesem.
Ben de çok teşekkür ederim. Evet, ol der ve olur. E, hala kişisel gelişimde en çok satanlardı.
Evet, en çok satan kitaplardan olduğunu biliyorum.
Bu kaç, birkaç kere burada da anlatabilmiştim. Çok şanslıyım bu yüzden. E, desteğiniz için teşekkür ederim. Bir dileğin varsa ve henüz gerçekleşmediyse hala olma şansı var diyoruz insanlara. Bugüne kadar iyi ki olmadı. Demek ki bundan sonrasında olacak.
Evet, içinde neler var biraz bahseder misiniz kitabın içinde?
İçinde dilek ritüelleri, bereket ritüelleri bugün ufak ufak anlattım. İlişkimi nasıl şifalandırabilirim? Hı hı. İnsanlarla uzaktan nasıl terapatik bağ kurabilirim? Hangi Esma-ül Hüsna ve dua çalışmaları istediğim konuyla ilgili kapımı açar? Bir de rahatsızlıkların, hastalıkların spiritüel sebepleri var. Her konuda insanlara bir şifa kapısı açmayı niyet edinmiş bir kitap.
Evet, çok teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğunuz için sevgili Tuğçe Işınsu'ya.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.